Çin yönetiminin Doğu Türkistan'da yaşayan Müslüman Uygur Türklerine yönelik baskıları artarak devam ediyor. Uygur aktivistlerin aktardığı haberlere göre yaklaşık 7 yıl önce Çin rejimi tarafından hapsedilen İslam alimi Şeyh Abinin Eyüp, kötü muamele ve hastalık sebebiyle cezaevinde hayatını kaybetti. 96 yaşındaki Şeyh Eyüp yaklaşık 30 yıl boyunca Doğu Türkistan'ın Atuş şehrindeki bir camide imamlık yapmıştı. İşgal altındaki Doğu Türkistan'da eski mahalleleri dönüştürmek bahanesiyle Uygur etnik tarzında inşa edilen evleri yıkmaya devam eden Çin, bu yıl 3696 yapıyı daha yıkıp dönüştürmeyi planladığını duyurdu. Çin Propaganda Ajansı Tanrıdağ ağına göre Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi Konut ve Kentsel Gelişim Denetleme Dairesi'nin Çin Komünist Parti rejiminin bu yıl merkezi şehir Urumçi'de 5 bölgede eski ve tehlikeli evlerin değiştirilmesi bahanesiyle 3696 yapıyı yıkıp değiştirmeyi planladığı ortaya çıktı. Çin rejimi Doğu Türkistan'ın doğal kaynaklarını daha yoğun yağmalamak amacıyla Tarim petrol sahasında yüksek teknolojiyle donatılmış yeni 175 MPa'lık yüksek gerilimli sondaj makinesini test etmeye başladı. Çin Petrol Gazetesi'nin bildirdiğine göre 28 Ocak'ta Çin Petrol ve Doğalgaz Grubu şirketi Tarim petrol sahasında bulunan Boz petrol alanında 12.000 metre derinliğe kadar otomatik sondaj çalışmalarına uygun ilk 175 MPa yüksek basınçlı sondaj ekipmanını test etti. Kanada merkezli araştırma kuruluşu Citizen Lab tarafından yayımlanan yeni bir araştırma raporu Avrupa, Asya ve Latin Amerika'daki 100'den fazla Çin kontrolündeki internet sayfalarının kendilerini yerel haber siteleriymiş gibi sunduğunu ve çeşitli Çin yanlısı içeriklerle algı yanıltıcı ve toplumu kötü yönlendiren hareketleriyle şüpheleri üzerine çekiyor. Amerika'nın Sesi'nin bildirdiğine göre Çin Merkezi Propaganda Dairesi'nin yayınladığı propaganda materyalleri 30 ülkedeki Çin kontrolündeki internet sitelerinde servis ediliyor. İçerikler yerel haber ajansları ve Çin resmi medya kanallarını dayanak gösteriyor. ABD Savunma Bakanlığı Pentagon, İsrail'in Gazze'deki Refah kentine olası askeri saldırıları için kesinlikle Gazze'dekilerin daha fazla acı çektiğini görmek istemediklerini belirtti. Avrupa Birliği Dış Politika Şefi Josep Borrell, Gazze'deki savaşta çok sayıda sivil kaybının yaşanması nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail askeri yardımını yeniden düşünmesi yönünde bir çağrı yaptı. Japonya Dışişleri Bakanı Kamikawa Yoko, dış gezisi kapsamında Fiji'nin başkenti Suva'da Pasifik Adaları Forumu üyesi 18 ülkenin bakan ve üst yöneticileriyle bir araya geldi. Açıklamaya göre görüşmede Japonya ve Pasifik Adaları ülkeleri bölgesel statükonun güç kullanılarak değiştirilmesine yönelik baskı ve tek taraflı girişimlere sert tepki gösterdi.